Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Fevvidu emri ilallah. İnnehu ve gafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle şeyhul imamu allame. Bunda kalmış. Musannifimiz buyuruyor ki, Kâle dedi. Kim dedi? Eşşeyhu şeyh. El imamu imam. İlâ ahiri. Bu şekilde devam ediyor. Burada bir izaha gitmemiz lazım gerekiyor ki mevzu daha da iyi bir şekilde anlaşılır. Musannifimizin beyan etmiş olduğu Kâle eşşeyhu el imam zikretmesi başka bir şahıstan bahsetmiyor. Kendisinden bahsediyor. Ve burada ise gayip sigası kullanmasında biz diyoruz ki iltifat söz konusu. İltifat nedir? İltifat şudur. Makamın gerektirdiği bir sigayı kullanmayıp da farklı bir siga kullanmak. Mesela musannifimiz burada kendisi bahsettiği için kultu diyebilirdi. Lakin gidip gayipten bahsediyor. Gayip sigasını kullanıyor daha doğrusu. Burada iltifat söz konusu olmuş oluyor. İmam Kesai Hazretleri'ne göre mutlak bir iltifat vardır. Cumhur'a göre ise mutlak bir iltifat yoktur. Bu şekilde burası bu durum vuku bulmaktadır. Neden bu şekilde beyan ediyor? Hetm nefs yapmak diye beyan edebiliriz. İkinci bir mevzu daha vardır burada. Musannifimizin gale demesi şuna işaret olmuştur. Malumunuzdur ki musanniflerimiz kitapları iki şekil tasnif ederler. Bir, ya birinci metni yazıp sonra mukaddimeyi yazarlar veyahut da birinci mukaddimeyi yazıp sonra metni yazarlar. Burada ise işaret bu şekilde vuku buluyor. Eğer ki fiili mazi lafzı zikredilirse mana şu boyutta vuku bulmuş oluyor. İlk mukaddimeyi yazmış. Özür dilerim, ilk şey, metni yazmış, ondan sonra mukaddimeyi. Ama fiili muzari olmuş olsaydı o zaman şunu anlamış olacaktık. İlk mukaddimeyi yazmış oldu. Toparlayalım. Fiili mazi lafzı zikredildiği için ilk metni yazmış, ondan sonra mukaddime yazmış diyoruz. Fiili muzari lafzı olmuş olsaydı yekulu gibi o zaman ilk mukaddimeyi yazmış, ondan sonra metni yazmış diye anlamış olacaktık. Kâle dedi ki, kim söyledi? Eşşeyhu şeyh söyledi. Yani şeyh ise burada çokça ilmi olan bir zat manasında. El imam insanların kendisine uyduğu, el allame furu ve usul isim ilimlerinde derya deniz olan bir kişi. Sondaki t müenneslik t'si değildir. Mübalağa için gelmiştir. El muhakkiku muhakkik olan. Muhakkik demek şu manadadır. Bir şeyi zikrettiğinde delilleriyle beraber zikretmek. Eğer ki bir, bir kişi bir şeyi zikrediyorsa ve onu her daim delilleriyle zikrediyorsa o kişi biz muhakkik deriz. El mutkinu. Buradaki mutkin lafzının manası ise işini temiz, güzel yapan manasında. Fethuddin, Ebu, Ebul Feth, Muhammed bin Muhammed bin Muhammed Bin Seyyidin Nas olmak üzere zikir edilmiş. Musannifimizin burada ne olmuştur? Maruf olduğu durum söz konusu olmuş. Babasını insanlar Seyyidün Nas diyorlardı ve kendisine ise İbn-i Seyyidün Nas demiş. Musannifimiz ise bu şekilde meşhurdur. Yani İbn-i Seyyidün Nas denildiğinde herkes onun kim olduğunu mutlak bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle bilmektedir. Bu bitti. İkinci kısma geçiş yapıyoruz. Ya'muriyyu, bu ise bir koldan neye nispet edilmiştir? Ya'mur'a nispet edilmiştir. Ondan sonra Rabi'iyyu diğer bir koldan Rabi'a'ya nispet edilmiştir. Kaddesallahu ruhahu, Allah onun ruhunu takdis etsin manasında vuku bulmaktadır. Şimdi musannifimiz dedi ama ne söyledi? Şunu söyledi. Mekul kavl geliyor burada. Ba'de <clears throat> özür dilerim. Ba'de hamdillahi, Allah'ın hamdinden sonra. Öyle bir Allah ki Fatih, açıcı olan, neyi açıcı olan? Ebvab-i neda, yani cömertlik kapılarını açıcı olan Allah'a hamd ettikten sonra. Başka ne olan Allah'a? Ve manihi, ihsan edici olan. Neyi ihsan eden? Esbabil huda, hidayetin sebeplerini ihsan edici olan. Toparlamak lazım gerekirse hidayetin esbaplarını ihsan edici olan, ondan sonra cömertlik kapılarını açı aç, cömertlik kapılarını açıcı olan, açan Allah'a hamd ettikten sonra ve salati, ve neyden sonra? Salattan sonra ve selami, selamdan sonra. Kimin üzerine olan salat ve selam? Ala nebihi, Allah'ın nebisinin üzerine. Ondan bedel Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Yani toparlamak lazım gerekirse Allah'ın nebisi olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme salat ve selam ettikten sonra. Ama ellezi, öyle bir peygamber efendimiz ki iptease gönderdi. Hu, peygamber efendimizi gönderdi. Allahu Allah. Niçin gönderdi? Mehacceten, bir hedef, bir önder, bir lider olabilmesi için. Limen, o kimseye ki ihteda, hidayete ermek istiyor. Bir kişi var, hidayete ermek istiyor. O kişi için bir önder olarak gönderiyor. Toparlamak lazım gerekirse hidayete ermek isteyen kimse için Allah'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bir hedef, bir önder, bir lider olarak göndermiş olduğu ve kendisinin nebisi olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri'nin üzerine salat ve selam ettikten sonra başka ne olarak gönderen ve hücceten hüccet, ama kim üzerine? Alemen, o kimse üzerine ki i'atada saldırıyorlar. Yani İslamiyet'e saldıran, Allah'ın dinine saldıran kimseler üzerine bir hüccet olarak. Ama bütün konuyu toparlamak lazım gerekirse İslamiyet'e saldıran kimseler üzerine Allah'ın Resulullah Efendimiz'i bir hüccet olarak göndermiş olduğu hidayete ermek isteyen kimseler için de Allah'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hedef, bir e, önder, bir lider olarak göndermiş olduğu kendisinin nebisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin üzerine salat ve selam ettikten sonra başka kim üzerine salat ve selam? Ve alihi ve alinin üzerine, Peygamber Efendimiz alinin üzerine ve sahbihi ve ashabının üzerine, ellezine o ashab ve al ki ahyu ihya ediyorlar sünnetehu yani sünnet-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin sünnet-i şerifesini ihya eden ashabının üzerine üzerine salat ve selam olduk ettikten sonra. Ama ne yol üzerine? Ala tulil meda, uzun vadede. Uzun vadede Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i şerifesini ihya eden ashabının ve alinin onların üzerine salat ve selamdan sonra felemme ile ahirine vuku bulmaktadır. Şimdi bizler ise normalde neye alışmışız? Besmele-i Şerife zikrettikten sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye zikrederiz. Sonra Esselatu Vesselamu ala Muhammedin diye zikrederiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu şekilde devam ederiz tabii ki de. Ama burada ise farklı bir hamd tarzı görüyoruz. Bu ise diğer bir e, hamd ve salat şeklidir. Yani diğer bir nev'idendir diye zikir edebiliriz. Bu da hamd ve salat yerine geçiyor ama bir diğer çeşittir diye düşünebiliriz. Felemme her ne zaman ki vaattu yani ketebtu ben yazdım kitabı benim kitabımı. O kitabım ki el musamme isimlendirilmiş. Ne diye isimlendirilmiş? Uyunel eser fi fununil megazi ve şemaili ve siyeri. Ne zaman ki ben Uyunel Eser, kısa geç, geçeceğim burayı, hepsini oku, okumayacağım. Uyunel Eser diye isimlendirmiş olduğum kitabı ben yazdım. Ama ne olarak yazdım? Mumtian, böyle hoş olan, ibabihi kendi alanında. Kendi alanında hoş olan bir kitap olarak yazdım. Başka ne olarak yazdım? Mughniyen, böyle zengin bırakıcı olarak. Neyden? Amme o kitaplardan ki silahı kendisinin dışında. Kendisinin dışında kitaplardan böyle zengin bırakıcı olan, yani yeterli olan, kendi alanında yeterli olan bir kitap. Ne zaman ki ben yazdım ama kim için yazdım? Liqasidi, normalde kasidi neydi burası? İzafetten dolayı nun burada hazıf edildi. Liqasidi kast edenler için, hazel ilmi bu ilme. Bu ilme kast edenler için kendi alanı, alanında yeterli olan, kendi alanında hoş olan ve Uyun Eser diye isimlendirdiğim bu kitabı ne zaman ki ben yazdım, lemmenin cevabı inşallah burada gelecek ve başka kim için yazdım? Ve tullabi talebeleri için. O ilim talebeleri için. Toparlamak lazım gerekirse ben musannif diyor ki ilim talebeleri için ve bu ilme kast edenler için Kendi alanında yeterli olan ve kendi alanında hoş olan ve Uyunel Eser diye isimlendirmiş olduğum bu kitabı ben ne zaman ki yazdım, ra'eytu ben bildim, yani uygun gördüm en ulahhisa özetlemeyi fi nerede? Şurada. Fi hazihil evraki bu evraklarda, bu yapraklarda. Burada ise min zikri cüz iradel kül olmuştu. Yani bu kitapta manasında. Minhu o kitaptan, Esel Uyun kitabından. Yani Esel Uyun kitabından bu evraklarda, bu sayfalarda hulasa etmeyi uygun gördüm. Ama niye hulasa etmeyi? Ma o şey ki garube yakın oldu. Meh, mehazuhu kaynağı ve nakluhu ve naklı. Kaynağının ve e, kaynağının ve naklının uy, ya uygun oldu diyorum, özür dilerim. Yakın olduğu şeyleri ben ne yaptım? Bu evraklarda o kitaptan alıp burada hulasa etmeyi ne diyor? Uygun gördüm, bildiğim manasını zikrediyor. Başka neyi? Ve sehule kolay olan, tenavuluhu incelemesi kolay olan ve hamluhu ve hamletmesi, taşıması, ezberlemesi kolay olan. Yani ele alınması, incelenmesi ve hamli kolay olan, nakli ve kaynağa yakın olan şeyleri o uyu, e, Uyun Eser kitabını alıp da bu kitabımda, yani Nurul Uyun kitabında hulasa etmeyi ben uygun gördüm diye zikir etmektedir. Musannifimizin buradan kastı şu boyuttan vuku bulmaktadır. Şimdi musannif öyle bir kitap yazıyor ki Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı şerifesi hakkında çok kalın uzun bir kitap olmuş oluyor. Ve bir kişi tekrar etmek istediğinde o ilmi ne olmuş olur, o kitabı daha doğrusu çok zaman kaybediyor. Musannif diyor ki burada içinden diyor hamletmesini, ezberlenilmesi kolay olan kısımlarını, incelenmesi kolay olan kısımlarını, naklinin kolay olduğu kısımları, kaynakları ben ne yaptım? Aldım diyor. Bunun hulasasını ettim. Yani bu, bu kitabı okuduğunda Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Aleyhisselatü Vesselam hayatı şerifesi hakkında malumatın olacak, bilgin olacak. Eğer ki tafsilatlı bir bilgiye sahipsen bu kitap senin için bir tekrar kaynağı olacak. Eğer ki hiçbir fikrin yoksa bir iptida kitabı mahiyetinde olacak. Çünkü bu kitapta ise en ehemmiyetli mevzuları tafsilata inmeden cüz'i bir miktarda aldım ve hulasa ettim. Yani o kitabından çıkarttım ve burada zikrettim diye beyan etmektedir. Niçin bunu yaptım? Liyekune olması için, lil mübtedai, mübtediler için, ne olması için? Tefsireten bir e, daha doğrusu şöyle bir bilgi kaynağı olması için, ilim kaynağı olması için diye yaptım diyor. Bir bilgi olması için daha doğrusu da, ama bilgi kaynağı, ilim kaynağı olması için. Yani bir mübtedi var, Siyer-i Şerif hakkında fazla bir malumatı yok ve bilgi edinmek istiyor. Bu kitabı okuduğunda kendisi için muazzam bilgiler elde etmiş olmaktadır. Ama başka kim için bunu yaptım? Lil El muntahi bitirenler için. Yani benim mesela o e, Uyunel Eser kitabını okuyan bitirenler için ne yaptım? Tezkireten bir hatırlatma yaptım. Bizler ne yapıyoruz? Herhangi bir kitabı bitirdiğimizde o kitabın içer, içeriğini unutmamak için haftada bir veyahut da her gün veyahut da ayda bir o kitabı tekrar ediyoruz. İşte ben bu kitabı diyor tabiri caizse bir tekrar kitabı haletine getirdim. Bu ilimde bilgisi olanlar için. O benim kalın kitabımı bitirenler için. Hiç bilmeyenler için ise bir bilgi kaynağı yaptım diye zikir etmektedir. Ve semmeytuhu, ben bu kitabı isimlendirdim. Ne diye isimlendirildim? Ne diye isimlendirdim? Nurul Uyuni fi telhisi siretil eminil me'muni diye isimlendirdim. Ve nekulu, bizler diyoruz. Ve minallahi, ancak ve ancak Allah'tan nestemittu istiyoruz, talep ediyoruz. Tevfikana, tevfikimizi istiyoruz, tevfikimizi talep ediyoruz. Ve iyyahu, ancak ve ancak ondan nes'alu istiyoruz. Neyi istiyoruz? En şunu yusehhile kolaylaştırmasını. Ama neyi kolaylaştırmasını? Tarikane, mef'ulü buradadır. Tarikane ila kulli hayr ise tarikane hal olarak gelmektedir. O zaman diyoruz ki en, yus en yusehhile kolaylaştırmasını neyi? Hayra giden yolları, hayra giden yollarımızı. Yani Allah'tan bizler şunu talep ediyoruz. Hayra giden yollarımızı kolaylaştır manasında. Tekrar ediyorum. Allah'tan biz şunu talep ediyoruz, istiyoruz manasında. Hayra giden yollarımızı ne yapsın? Kolaylaştırsın manasında. Bugünkü dersimize inşallah buraya kadar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.